Car Mobilden herkese saygılar, sevgiler. Megane üç sedanı yerine iki bin dokuz yılında Samsung'un geliştirdiği Fluence ülkemizde üretilip satılmaya başladı. iki bin dokuz yılında iki bin on model olarak satılmaya başlayan Fluence'ın makyajlı versiyonu iki bin on iki yılında tanıtıldı ve model iki bin on altı yılına kadar ülkemizde yaklaşık iki yüz bin adet satıldı. Renault'un geniş bayi ve servis ağı, makul yedek parça fiyatı ve düşük yürütme giderleriyle orta sınıfta genel beklentileri karşılayabilen Fluence özellikle filo kullanımlarında yoğun ilgi gördü. iki bin on iki yılında tamamen elektrikli versiyonu satışa sunulsa da hem menzili yeterli olmadığından hem de ülkemizdeki elektrikli otomobil altyapısı yaygın olmadığından elektrikli Fluence çok fazla ilgi görmedi. Modelin çok fazla ilgi görmeyen bir diğer motor alternatifi de yüz otuz beygir ve üç yüz yirmi Newton metre tork gücü üretebilen bir nokta altı litrelik dizel motor idi. yüz beş, yüz on ve yüz on beş beygirlik modifikasyonları ile genellikle bireysel kullanıcılara hitap eden bir nokta altı litrelik benzinli motorun yakıt tüketimi şehir içerisinde dokuz litre seviyelerinde. Fluence'larda filolarında yoğun tercih ettiği bir buçuk litrelik dizel motor en yaygın olan motor alternatifi. Bu motorun seksen beş ve yüz beş beygirlik modifikasyonları makyajdan sonra doksan ve yüz on beygir oldu. Günümüzde dizel motorların maliyetleri artmış olsa da bu motorlar şehir içerisinde beş beş buçuk litre seviyelerindeki yakıt tüketimiyle ekonomiyi iki yüz iki yüz kırk Newton metre arası tork güçleriyle yeterli bir çekiş ve performansı sunabiliyor. Ayrıca Fluence beş yüz otuz litrelik bagajı ile döneminin ve sınıfının en büyüğü. Arka dizbaş mesafesi, iç alan genişliği de iki nokta yedi metrelik dingil mesafesi ile D segmentine yaklaşıyor. Authentic, Edition, Business, Dynamic, Expression, Extreme, Extreme Edition ve Privilege donanımları makyajdan sonra Joy, Touch, Touch Plus ve Icon olarak değişti. Makyajlı Touch donanımlarda A B S, E S C, A S R, fren destek sistemi, ön ve yan hava yastıkları, Isofix, sis farları, manuel klima, yol bilgisayarı, elektrikli cam ve elektrikli aynalar, M P üç çalar, Bluetooth ve U S B bağlantısı bulunurken Touch Plus donanımlarda bunlara ek refakatçi aydınlatma, hız sabitleyici, elektrikle katlanan dış dikiz aynası, L E D gündüz farları ve L E D arka farlar, eller serbest, anahtarsız giriş ve çalıştırma, prestij paketiyle satın alınmış Icon donanımlarda ise perde hava yastıkları, yıkamalı xenon farlar, on yedi inç alaşımlı jantlar, deri parçalı döşeme, sunroof, elektrikli park freni, far ve yağmur sensörleri, otomatik far yükseklik ayarı, kararan dikiz aynası gibi donanımları bulmak mümkün. Samsung S M üç olarak iki bin on yılında katıldığı Kore N C A P'te dört yıldız, iki bin on üç yılında katıldığı Latin N C A P'ta yetişkin yolcu güvenliğinden dört, çocuk yolcu güvenliğinden iki yıldız alan Fluence'lar pratik kullanımda yüz yüz on kilometre hızlara kadar güvende hissettirebiliyor. Fakat yüz otuz yüz yüz kırk kilometre hızların üzerinde rüzgardan etkileniyor. Yol tutuşta gezme ve kaymalar olsa da frenleme ile birlikte Fluence'ların genel olarak sınıf beklentilerini karşılayabildiklerini söyleyebiliriz. Sıfır satılan Fluence'ların yarısından büyük bir kısmı filo olarak satıldığı için ikinci elde bu duruma özellikle dikkat etmek gerekiyor. Fluence'ın üretimden kalkmış olması elbette bir olumsuzluk. Fakat bu kadar çok satılmış bir Renault modelinin yedek parça temininde sorun olmayacaktır. Ayrıca fiyatları C sınıfında hesaplı olan, ekonomi yönüyle ön plana çıkan bir otomobil. Diğer markalarda olduğu gibi çift kavramalı yarı otomatik şanzımanında ısınma, mekatronik ve volant kaynaklı yüksek masraflar çıkabiliyor. Bunların dışında deri deformasyonları, tuş kaplamasının artması, kapı cam fitillerinin çabuk sertleşmesi neredeyse her Fluence'da görülüyor. Hesaplı olan ömürlü parçalarının erken yıpranması da kapı kilit sorunları da yaygın olarak görülüyor. iki bin on iki yılında ülkemizde satılmaya başlayan J kasa Opel Astra Sedan, K kasada sedan satılmadığı için sekiz yıl satışta kalarak iki bin yirmi yılına kadar satıldı. Yüzü eskimesine rağmen Astra Sedan hem kurumsal hem de bireysel anlamda ülkemizde yoğun ilgi gördü ve Opel'in ülkemizde en çok sattığı otomobillerden birisi oldu. Çünkü kaliteleriyle birlikte satıldığı dönemlerde C segmentinde Egea'dan sonra en hesaplı olan otomobildi. Insignia'larda da kullanılmış olan bir nokta altı litre yüz seksen beygirlik turbo motorlu Astra J'ler piyasada çok nadir. Bu motorlu Astra'lar sadece iki bin on iki ve iki bin on üç yıllarında otomatik şanzıman alternatifiyle satıldı. iki bin on beş yılına kadar sadece beş ileri manuel şanzıman ile satılan doksan beş beygirlik bir nokta üç litrelik dizel motorlar ekonomik ve dayanıklı bir motor olsa da Astra için yeterli performansı sunmadıklarından çok fazla tutulmadılar ve iki bin on dört yılından sonra yerini bir nokta altı litrelik dizellere bıraktılar. yüz on ve yüz otuz altı beygirlik modifikasyonları ile bir nokta altı litre dizel motor dizel standartlarının biraz üzerinde yakıt tüketmesine rağmen rakiplerinden daha sessiz olup iyi bir performans sunabildiği için J kasa sedanlarda en çok satılan alternatif oldu ve iki bin on sekiz yılına kadar satıldı. iki bin on dokuz ve iki bin yirmi yıllarında Astra sedanlardaki tek motor alternatifi olan yüz kırk beygirlik bir nokta dört litrelik turbo motor bizce Astra sedanlardaki en iyi motor alternatifi. Çünkü on saniyenin biraz üzerinde sıfırdan yüz kilometre hıza çıkabiliyor ve start stoplu olanları dikkatli kullanımla şehir içerisinde sekiz litrenin altında yakıt tüketebiliyor. Fakat bu motor her L P G dönüşümü ile tam uyumlu değil ve uygun L P G dönüşümlerinin maliyetleri bir hayli yüksek olabiliyor. L P G ile daha uyumlu olan motor ise yüz on beş beygirlik bir nokta altı litrelik atmosferik motor ki her motorda olduğu gibi L P G'li kullanımla ilgili sorunlar bu motorlarda da görülebiliyor.
beş ve altı ileri manuel şanzımanları ile birlikte altı ileri otomatik şanzıman bir nokta dört ve bir nokta altı litrelik motorlarında sunuluyor ve yeni nesil tam otomatik şanzımanları rakipleriyle kıyaslandığında hassasiyet ve sorunsuzluk yönünden rakiplerinden daha başarılı. Ülkemizde satılan J kasa Astra sedanlar Opel'in Polonya'daki fabrikalarında üretilse de kalite yönünden Almanya ve İspanya'da üretilen hatchbacklerinden herhangi bir farkı yok. Opel Astra J kasa işçilik ve malzeme kalitesi, sürüş hissiyatı, yalıtım yönünden sınıf standartlarının üzerinde olan bir otomobil. iki bin dokuz yılında hatchback karoseri Euro N C A P'in yaptığı güvenlik testlerinde yetişkin yolcu güvenliğinden doksan beş, çocuk yolcu güvenliğinden seksen dört, yaya güvenliğinden kırk altı, güvenlik yardımcı sistemlerden yetmiş bir puan ile beş yıldız almış bir otomobil. Ayrıca Astra pratik kullanımda yol tutuş, direksiyon tepkisi, sürüş kararlılığı ve frenleme açısından da sınıf standartlarının üzerinde. Enjoy, Enjoy Plus, yüz on birinci yıl, Edition, Edition Plus, Sport, Design, Business, Dynamic, Cosmo gibi donanımlarının en başlangıcı bile temel güvenlik ve konfor donanımlarını barındırırken Cosmo gibi dolu versiyonları kullanıcılarını daha memnun bırakıyor. dört yüz altmış litrelik bagaj hacmi kimi rakiplerinin gerisinde olsa da ön arka iç alanı gibi yeterli. Astra genel olarak rahat ve kullanışlı bir otomobil olsa da ön konsoldaki tuş kalabalığı göz tırmalıyor ve A sütunu dönüşlerde kısmen görüşe engel oluyor. Rakipleri bir nokta üç ton civarındayken bir nokta dört hatta bir nokta beş tona çıkabilen ağırlıkları Astra'ların daha güçlü motorlar istemesine, bu da performans ve yakıt tüketimi yönünden olumsuzluklara neden oluyor. Tavsiye ettiğimiz bir nokta dört litre turbo motorlarındaki soğutma suyu sistemi sorunlarına dikkat edilmesi gerekiyor ki üst kapak yenilemenin yanında özellikle bir altı turbo motorlarında yaşanabilen piston kırma sorunları bir hayli masraflı olabiliyor. Astra sedanlarda silecek suyu sensör arızası, deri deformasyonları, bir nokta altı litrelik benzinli motorlarında egzantrik arızası, devir daim arızası, yüksek kilometreli altı ileri manuellerinde şanzıman sorunları, bir nokta üç dizellerinde triger zincirinin gevşemesinden dolayı ses yapması gibi sorunlar görülebiliyor. Ford Focus üç, Ford'un yeni yüzünü temsil eden kinetik tasarım felsefesiyle iki bin sekiz yılında Martin Smith, Stephen Lim ve Murat Güler tarafından tasarlandı. dört kıtada sekiz üretim tesisinde üretildi. iki bin on yılında Amerika'da tanıtıldıktan sonra iki bin on bir yılında ülkemize geldi ve iki bin on dört yılına kadar satıldı. Eski Focusçular ve kurumsal firmalar Focus üçe büyük ilgi gösterdi. Ülkemizde satışa çıktığı sekiz farklı motordan ilki bir litre yüz yirmi beş beygirlik turbo motor, şehir içerisinde altı buçuk litrelik tüketim verileriyle ekonomik görünse de Küçük hacimli olmasından dolayı pek ilgi görmedi ve zamanla soğutma sistemi ve start stopla ilgili sorunları ortaya çıktı. bir nokta altı litrelik motorlarında ise yüz ve yüz yirmi beş beygirlik iki atmosferik, yüz elli ve yüz seksen iki beygirlik iki turbo motor ile farklı performans beklentilerine hitap edildi. Bunların atmosferik olanları nispeten L P G'ye uyumlu olsalar da zamanla subap eritme sorunları görülebiliyor. bir nokta altı litrelik dizel motorlarında doksan beş, yüz on ve yüz on beş beygirlik modifikasyonlar bulunuyor. Bunların yakıt tüketimleri birbirine çok yakın ve sedanlarında şehir dışı dört buçuk, şehir içerisinde altı litrenin altında. doksan beş beygirlik modifikasyonları iki yüz otuz Newton metrelik tork gücü ile otomobili yüz seksen iki kilometre hıza çıkartabilirken yüz on beş beygirlikleri iki yüz yetmiş Newton metrelik gücü ile Focus üçü yüz doksan iki kilometre hızın üzerine çıkartabiliyor. Trend, Trend X, Style, Collection, Comfort, Style, Style Plus, Titanium ve Titanium X donanım paketleri. Başlangıç donanımlarında temel donanımlar bulunuyor. Donanım paketlerinin artması ile birlikte döşeme ve jant iyileştirmeleri ile birlikte perde hava yastıkları, direksiyon kumandalı ses sistemi, katlanır aynalar, kararan dikiz aynası, çift yönlü dijital klima, hız sabitleyici, elektrikli koltuklar, adaptif farlar, anahtarsız çalıştırma, far yağmur park sensörleri, xenon far, sunroof gibi donanımlar da bulunuyor. iki bin on iki yılında Euro N C A P'in makyajsız kasa hatchback ile yaptığı testlerde Focus üç yetişkin yolcu güvenliğinden doksan iki, çocuk yolcu güvenliğinden seksen iki, yaya güvenliğinden yetmiş iki, güvenlik yardımcı sistemlerden yetmiş bir puan alarak o yıl sınıfında en güvenli otomobil ödülünü aldı. Volvo ortaklığından gelen güvenlik birikimiyle iki bin on üç yılında sedan karoseri Amerikan Sigorta Birliği'nin yaptığı daha ağır çarpışma testlerinde güvenlikte U T seviye ödülünü aldı. Pratik kullanımda yol tutuş sınıf standartlarının üzerinde ve frenleme de gayet başarılı olduğu için Focus rakiplerine farkı güvenlikte atıyor. Parça fiyatları çok hesaplı olmasa da bayi servis ağında ve parça temininde herhangi bir sorun yok ve ikinci elde Ford'un en çok ilgi gören otomobili. Focus'un olumsuz yönlerinden ilki dört yüz yirmi bir litrelik bagaj hacmi ve rakiplerinden daha dar olan arka alanı. Makyajsız kasadaki tuş yoğunluğu da sadelikten oldukça uzak. Focus'larda kullanılan PowerShift şanzımanlar D S G ile aynı, hızlı ve keyifli. Fakat yazılımsal eksiklikleri ve kavrama hatasından dolayı özellikle makyajsız kasa Focus'larda sorunlu olarak bilinen D S G şanzımanlar kadar sorun çıkabiliyor. Bu sorunlar genellikle kalkışlarda titreme ile başlayıp baskı değişikliği ile bitiyor. Manuel altı ileri şanzımanlarında da yine kavrama ile ilgili sorunlar görülebiliyor. Bu sorunlar dışında A B S beyni, arka koltuk katlama mekanizmasında sorunlar, motor takozunun erken yıpranması ve deri olmayan direksiyonlarında erime gibi deformasyonlar daha hızlı gerçekleşiyor.
Corolla'nın onuncu nesli iki bin altı yılında Japonya'da üretilmeye başladıktan sonra iki bin yedi yılında ülkemizde üretilip satılmaya başladı. iki bin on yılında makyaj geçiren model iki bin on üç yılına kadar üretilip ülkemizde yaklaşık seksen bin adet satıldı. Markanın sorunsuzluk imajı, Corolla'nın ekonomi, güvenlik, konfor gibi konularda genel beklentileri karşılayabilmesi, bayi servis ağında sorun olmaması gibi avantajları ile Corolla'lar nesillerdir ikinci elde çok tercih edildi. Ayrıca E yüz kırk kasa da diğer Corolla'lar gibi yaşlanan rakiplerinden daha az değer kaybetti. E yüz kırk kasanın genelinde üç farklı motor bulunuyor. Bunların en az satılanı iki bin on yılında satılmaya başlayan ve sadece Comfort donanım manuel şanzımanla satılan doksan dokuz beygir gücündeki bir nokta otuz üç litrelik benzinli motor. on iki nokta altı saniyelik sıfır yüz hızlanması ile bu motoru yetersiz bulabilirsiniz. Fakat ağır yükle yokuş tırmanmadığı sürece performans olarak özellikle şehir içerisinde yeterli. Ayrıca şehir içi yedi buçuk litre seviyelerindeki yakıt tüketimi ile L P G'ye bile çok fazla gerek bırakmıyor. Corolla'larda biraz daha fazla performans isteyenler yüz yirmi dört beygirlik bir nokta altı litrelik motorları tercih ediyor. bir altı otomatiklerinin sıfır yüz hızlanmaları on bir nokta dokuz saniye iken manuellerinde bu süre on nokta dört saniye ve yakıt tüketimleri şehir içi makul kullanımlarda dokuz litreye kadar düşebiliyor. E yüz kırkların çoğunluğunu oluşturan motor alternatifi doksan beygirlik bir nokta dört litrelik dizel motor. Bu motor kronik olarak sorunlu değil. Ayrıca rektifiye yapılmadan üç yüz dört yüz bin üzeri kilometreleri görebilen bir motor. Fakat yağ eksiltme şikayetleri var. Bununla birlikte dizellerde kullanılan makyaj öncesi beş, makyaj sonrası altı ileri yarı otomatik şanzımanlarda sarsıntı ve yokuşlarda geç kalma şikayetleri yoğun. Ayrıca dizel otomatiklerin sıfır yüz hızlanmaları on dört nokta sekiz saniye. Bu yüzden E yüz kırk kasada bizim ilk şanzıman tavsiyemiz yaygın olan altı ileri manuel şanzımanlar. Otomatik önceliği olanlar için ise bizce dört ileri tam otomatikler daha mantıklı. dört yüz elli litrelik bagaj hacmi C sedan bir otomobil için çok büyük değil fakat yeterli. iki altmışlık dingil mesafesi ve şaft tünelinin bulunmaması arkada üç yetişkinin rahat yolculuk edebilmesini sağlıyor. E yüz kırk kasada Class gibi dönemsel donanımlar bulunsa da Comfort, Comfort Extra ve Elegant temel donanımları. Dizel ve benzinli motorlarında aynı donanımlarda farklılıklar olabilmekle birlikte başlangıç olan Comfort'larda A B S, E B D, denge kontrolü, sürücü ve yolcu, ön ve yan hava yastıkları, kazada katlanan pedallar, Isofix, ön arka kol dayama, klima, elektrikli camlar, elektrikli aynalar, müzik kontrollü deri direksiyon, U S B bağlantısı gibi donanımlar. Comfort Extra'larda bunlara ek sürücü diz ve perde hava yastıkları, krom kaplama ön ızgara, otomatik klima, Bluetooth, alaşımlı jantlar En dolu versiyonu olan Elegant'ta park kamerası, kararan dikiz aynası, far ve yağmur sensörleri, hız sabitleyici gibi donanımlar bulunuyor. Ayrıca anahtarsız giriş ve çalıştırma, ön koltuklarda ısıtma, ön arka park sensörleri gibi opsiyonları da bulunuyor. Yalıtım ve konfor yönünden bizce hem kendisinden bir önceki hem de kendisinden bir sonraki Corolla'lardan daha başarılı olsalar da E yüz kırk kasalar sürüş keyfi açısından özellikle Alman rakiplerinin gerisinde. iki bin yedi yılında Euro N C A P'in yaptığı testlerde yetişkin yolcu güvenliğinde beş üzerinden beş, çocuk yolcu güvenliğinde beş üzerinden dört, yaya güvenliğinde dört üzerinden üç yıldız almış olan Corolla'lar pratik kullanımda sürüş tepkileri, frenleme, yol tutuş açısından yeterli. Özellikle periyodik bakım dışında otomobillerine masraf etmek istemeyenlerin tercih ettiği Corolla E yüz kırkta büyük sorunlar yok ve servis ücretleri normalden biraz daha yüksek. Dizel manuellerde baskı azaldığında motor performansında önemli kayıplar olabiliyor. Zamanla direksiyonunda boşluk oluşması, hava akış metresinin sorun çıkartması gibi sorunlar da görülebiliyor. Ve iki bin on iki yılı üretim beyaz ve gri renkli olanlarda boya atma ile ilgili şikayetler bulunuyor. F D altı kasa Honda Civic iki bin altı iki bin on bir yılları arasında ülkemizde üretilip iki bin dokuz yılında küçük bir makyaj geçirip iki bin on iki yılına kadar ülkemizde elli bin adetten fazla satılmış olan bir otomobil. Civic'ler arasında F D altı kasa Civic'lerin efsane kasası olmaya aday iyi bir otomobil olsa da Civic'çiler bu otomobili çok daha iyiymiş gibi gösterip biraz daha abartarak ikinci elde hak ettiği fiyatların üzerinde bedeller talep edebiliyor. Şehir içi beş nokta iki litre yakıt tüketen bir nokta dört litrelik hibrit motoru tıpkı yüz kırk beygir güç üretebilen bir nokta sekiz litrelik motoru gibi piyasada nadir bulunuyor. Ülkemizde bir nokta sekiz litrelik VTEC motorla aynı teknolojide olup sadece silindir hacmi düşürülen bir nokta altı litrelik benzinli motor yaygın. Bu motor yüz yirmi beş beygir ve yüz elli iki Newton metre tork gücü ile on nokta üç saniyede sıfırdan yüz kilometre hızını tamamlayabiliyor. Tork gücü yüksek olmadığından alt devirlerde çok canlı değil fakat üst devirlerde canlı ve keyifli. Şehir içi yakıt tüketimi benzinli kullanımlarda dokuz, L P G'li kullanımlarda on litre seviyelerinde. L P G uyumluluğu açısından en başarılı motorlardan biri olan bir nokta altı litrelik atmosferik benzinli motorda her elli bin kilometrede bir subap ayarlarının yaptırılması verimliliği artırıyor. F D altı kasanın malzemesi genel olarak kaliteli ve dayanıklı olsa da işçilik kalitesi çok yüksek değil ve en büyük olumsuzluğu üç yüz seksen dokuz litrelik bagaj hacmi. Arka iç alanda şaft tünelinin olmaması üç kişilik arka koltuk yolculuklarında önemli bir avantaj sağlıyor. Ön alan Saklama alanları ile birlikte kullanışlı ve koltuk rahatlığı yönünden başarılı olan bir otomobil. Diğer otomobillerden farklı olan iki bölmeli gösterge paneli okunaklı ve yine farklı olan el freni kolu ile birlikte beğeniliyor. Süspansiyonu genel olarak rahat ve yeterli olsa da otomobil yüklü olduğunda yetersiz kalabiliyor. Modelde kullanılan beş kademeli otomatik şanzıman bazı devirlerde gürültülü olup yokuşlarda kafası karışsa da hem sorunsuzluk hem de geçiş hassasiyeti yönünden sınıfının başarılı şanzımanlarından. Bakımları aksatılmamış Civic'lerde kolay kolay önemli motor şanzıman sorunları yaşanmıyor. Fakat olası şanzıman sorunlarında masraflar rakiplerinden daha yüksek oluyor. iki bin altı ve iki bin yedi yıllarında Euro N C A P'in hatchback karoserine yaptığı güvenlik testlerinde yetişkin yolcu güvenliğinde beş üzerinden dört, yaya güvenliğinde dört üzerinden üç yıldız alan Civic'ler hem karoser yapısı hem de güvenlik donanımı ile yeterli. Fakat frenleri daha iyi olabilirdi. Ayrıca Civic'ler sert virajlarda yan yatma yapabiliyor. Dream, Premium ve Elegance Civic'in genel donanımları, özellikle güvenlik ekipmanları döneminin üzerinde olan Civic'lerde temel donanımlar bulunuyor. Başlangıç seviyesi olan Dream'lerde hoparlör sayısı dört ve hız sabitleyici standart değil. Donanım seviyesinin artması ile birlikte altı hoparlör, U S B bağlantısı, sunroof, yıkamalı xenon farlar, far yağmur sensörleri, geri görüş kamerası, ısıtmalı ön koltuklar gibi donanımlar bulunabiliyor. Periyodik bakım ve ömürlü parçalar dışında önemli masraflar çıkartmayıp L P G'ye uyumlu bir motora sahip olduğu ve iyi bir şanzıman kullanıldığı için F D altı kasalar ikinci elin çeyrek altınlarından. Tabi bayi ağının yaygın olması ve parça temininde sorun olmaması bu avantajları destekliyor. Üzerine bir de Civic'çiler bu otomobili abarttıkları için ikinci elde fiyatları oldukça yüksek seyrediyor. Civic'lerde yedek parça fiyatları çok hesaplı değil ve yalıtım memnuniyetsizlikleri yaygın. Özellikle yüz kilometre hızın üzerinde yol ve rüzgar üç bin devirin üzerinde ise motor sesi rahatsız etmeye başlıyor. Yani Civic yalıtım yönünden Avrupalı rakiplerinin gerisinde. Civic'lerde basınçlı su ile yıkamalarda boya atması, motor kulağının ömrünün uzun olmaması, deri direksiyon deformasyonları, direksiyon kutusu sorunları ve ön su tahliye kanallarının tıkanması gibi sorunlar biraz daha yaygın görülebiliyor. Ama bununla birlikte bakımlı bir Civic sahibini kolay kolay yolda bırakmıyor ve sorunsuzluk yönünden satarken de memnun ediyor. Golf'ün sedanı olan Jetta'nın altıncı nesli iki bin on yılında tanıtıldıktan sonra iki bin on bir yılında yaygınlaşmaya başladı ve iki bin on yedi yılına kadar ülkemizde satıldı. Ülkemizdeki satışlarının son bulmasının nedeni olarak Passat'ın önünü açma planları olduğunu düşünenler var olsa da ülkemizde çok satılmış, oldukça benimsenmiş olmasına rağmen Amerika ve Çin pazarına kıyasla ülkemizdeki satışları son dönemlerde yetersiz kalıyordu. yüz beş beygirlik bir nokta iki litre T S I motoru şehir içerisinde altı buçuk litre seviyelerinde yakıt tüketirken yeterli performansı da sunabiliyor.
bir nokta dört litrelik benzinli T S I motorlarının başlangıcı iki bin on dört yılı makyajı ile birlikte yüz yirmi iki beygirden yüz yirmi beş beygire yükseltilirken yüz altmış beygir gücünde olan modifikasyonu piston kırma, yağlama ve D S G ile ilgili sorunlarından dolayı makyajdan sonra yüz elli beygire düşürüldü. B altı kasa Volkswagen Jetta'larda ülkemizde en yaygın olan motor alternatifi ise bir nokta altı litrelik dizel motor. yüz beş beygir gücüyle bu motora sahip dizel manuel şanzımanlı Jetta'lar şehir içerisinde beş nokta altı litre seviyelerinde yakıt tüketirken bunların otomatikleri beş nokta yedi litre yakıt tüketiyor. Modelde kullanılmış olan D S G şanzıman çıkarttığı volant ve mekatronik sorunlarından dolayı oldukça masraflı olması ile ün yapmış olsa da bu şanzımanın vites geçişleri son derece hızlı ve sarsıntısız. Ayrıca kullanıcılarına hem konfor hem de keyif sunabiliyor. Ekran, navigasyon, jant ve nikelaj gibi değişiklikler ile bir üst donanım seviyesindeymiş gibi satılan Jetta'lar var olsa da Trendline, Comfortline ve Highline ile birlikte üç temel donanımına ek Prime ve Exclusive gibi donanımlar yer alıyor. Elektronik fren güç dağılımı, motor güç kontrolü, A B S, elektronik diferansiyel kilidi, ikinci çarpışma freni, A S R, altı hava yastığı, Isofix gibi güvenlik donanımları ile birlikte yol bilgisayarı, Bluetooth, hız sabitleyici gibi konfor donanımları standart iken üst donanım seviyelerinde refakatçi aydınlatma, far, yağmur, ön arka park sensörleri, kararan dikiz aynası gibi donanımlar da yer alıyor. iki bin on bir yılında Euro N C A P'in yaptığı testlerde yetişkin yolcu güvenliğinden doksan dört, çocuk yolcu güvenliğinden seksen altı, yaya güvenliğinden elli altı, güvenlik yardımcı sistemlerden yetmiş bir gibi yüksek puanlarla güvenlikte beş yıldız alan Jetta, pratik kullanımda direksiyon tepkisi, yol tutuş ve frenleme yönünden kullanıcılarını memnun edip yüksek hızlarda bile yolcusuna güven verebiliyor. beş yüz litrelik bagaj hacmi Megane ve Egea'dan biraz daha küçük olsa da Civic, Focus, Corolla gibi rakiplerinden daha büyük ve daha kullanışlı. İç arka alanı, dizbaş mesafesi sınıf standartlarında olan Jetta'ların saklama alanları büyük ve kullanışlı. İşçilik ve malzeme kalitesi sınıfının en iyisi olan Jetta'larda tuş, pedal ve kapı hissiyatı da rakiplerinden daha başarılı. Orta yumuşaklıktaki süspansiyonları ile yol tutuştan ödün vermeyip konforu da sağlayabiliyorlar. İkinci elde prim yapan, kolay bulunup kolay satılan, marka değeri yüksek olan Jetta'ların yedek parça ve usta temininde sorun yok. Fakat yedek parça fiyatları ve kimi servis uygulamaları şikayetlere neden olabiliyor. D S G şanzıman masraf konusunda diğer çift kavrama yarı otomatik şanzımanlar kadar riskli ve arıza maliyetleri oldukça yüksek olabiliyor. Fakat sorun çıkartmadıkları sürece Jetta hem kullanırken hem de satarken sahiplerini memnun ediyor. iki bin on dört makyajı ile birlikte iyileştirmeler yapılmış olsa da yaşa, kullanıma, kondisyona, bakıma bağlı olarak Jetta'larda devir daim pompasının su sızdırması, A B S beyni ve küçük sensör sorunları, start stop sistemi ile ilgili sorunlar ve dokunmatik ekran sorunları görülebiliyor. Ayrıca servis memnuniyet oranlarının yüksekliği biraz göstermelik.
Bizim Egea'mız dünyanın birçok yerinde Tipo ismiyle satılıyor. Bizim diyorum çünkü sadece ülkemizde üretildikleri için değil, aynı zamanda tasarımında Fiat Türk ekibi önemli ölçüde yer aldı. Son beş yıldır ülkemizde en çok satılan otomobil oldu ve ekonomiklik, kullanışlılık bakımından ülkemizin geneline hitap edebilen oldukça benimsenmiş bir otomobil. Fiat, bugüne kadar yaptığımız en iyi otomobil sloganı ile iki bin on beş yılında İstanbul Otomobil Fuarı'nda Egea'yı tanıtması ile birlikte Egea hem kurumsal hem de bireysel olarak yoğun ilgi gördü ve gördüğü ilgi hala devam ediyor. Egea'larda yüz yirmi beygir gücündeki bir nokta dört litre turbo motor nadirken son makyaj ile birlikte gelen bir litrelik turbo ve bir buçuk litrelik hibrit motorları henüz yaygınlaşamadı. bir litrelik motor düşük hacimli olduğundan çok tercih edilmezken hibrit motor fiyatı göz önünde bulundurulduğunda Corolla ile rekabet edememektedir. Egea'larda yüz on beygirlik bir nokta altı litrelik benzinli motor da çok yaygın değildir. Sırasıyla en yaygın olan motor alternatifleri doksan beş beygir gücündeki bir nokta üç litrelik dizel motor, yine doksan beş beygir güç üretebilen bir nokta dört litrelik benzinli motor ve yüz yirmi beygir gücündeki bir nokta altı litrelik dizel motordur. bir nokta dört litrelik benzinlerin yakıt tüketimi şehir içerisinde sekiz litrenin altındayken bir üç dizellerin tüketimi şehir içerisinde beş nokta iki litredir. iki bin yirmi bir yılı sonuna kadar Egea ülkemizde üç yüz bin adet, Avrupa'da ise dört yüz elli bin adet satılmıştır. iki bin on altı yılında Euro N C A P'in yaptığı ilk testlerde güvenlik ekipmanı olmayan donanımı yetişkin yolcu güvenliğinden seksen iki, çocuk yolcu güvenliğinden altmış, yaya güvenliğinden altmış iki, güvenlik yardımcı sistemlerden ise yirmi beş puan alarak aldığı üç yıldız ile memnuniyetsizlikler yaratsa da sonradan güvenlik ekipmanlı modeliyle yapılan testlerde güvenlik yardımcıları puanını elli yediye çıkararak genel güvenliğini dört yıldıza çıkarmıştır. Pratik kullanımda yol tutuş ve güvenlik yönünden beklentileri karşılayabilse de Egea rakiplerinin gerisinde. Çünkü yüz yirmi kilometre hızın üzerinde kendinizi çok güvende hissedemiyorsunuz. Başlangıç versiyonunda arka tekerlerde disk frenler bulunmasa da yüz kilometre hızla giderken durma mesafeleri soğuk zeminde kırk, sıcak ve kuru zeminde kırk bir metre. beş yüz yirmi litrelik bagaj hacimleri rakiplerinden daha büyük olsa da arka oturma alanları Ford Focus seviyelerinde ve Corolla, Megane, Jetta gibi modellerden daha dar. beş ve altı ileri manuel şanzımanlar ile birlikte altı ileri tam otomatik ve yarı otomatik çift kavramalı D C T şanzımanlarla sunulan Egea'lar iki bin on dokuz yılında iç, iki bin yirmi bir yılında dış makyaj geçirmişlerdir. C segmentindeki Alman ve Japon rakipleri kadar beğenilmeseler de Linea'dan sonra çıtayı oldukça yükselten Egea ikinci el, düşük genel yürütme giderleri, bayi servis ağı yaygınlığı gibi konularda daha avantajlıdır. Ayrıca aynı bütçelerde rakiplerinden üç dört yaş daha genç Egea'lar satın alınabilmektedir. Başlangıç donanımlarında elektrikli camlar ve aynalar, A B S, manuel klima, ön hava yastıkları, E S P, E B D, çekiş kontrol sistemi, devrilme ve yangın önleme sistemleri, Bluetooth bağlantısı gibi temel donanımlar standart iken donanım seviyesinin artması ile birlikte elektronik klima, yedi inç ekranlı CarPlay uyumlu multimedya sistemi, geri görüş kamerası, far, yağmur, park sensörleri, altı hava yastığı, karartılmış arka camlar gibi donanımlar bulunmaktadır. Yalıtımları fiyat standardının üzerinde olsa da kullanıcı şikayetlerine bakıldığında iç trim sesleri, işçilik ve malzeme kalitesinden kaynaklı erken yıpranma, su tahliye kanallarının tıkanması, bir nokta dört litrelik benzinli motorlarında yağ eksiltme gibi şikayetler söz konusudur. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.